Ya izlemiş mi?
Eren ve Ömer kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün eski oyunlar ikiyi oynuyoruz. Yani bu kez Dan the Man yine bir eski oyunumuz. Ee, şimdi buradan hikaye diye başlayalım. Ana hikaye.
Demiştik ya Dan the Man oynayacağız.
Aa, Ömer.
He.
Ben eskiden daha bunu bitirmiştim ya.
He.
Bitmiş hali şu an.
Hayır, bu bot oynuyor.
Dur o zaman en baştan sizinle beraber tekrar bitireceğim. Arkadaşlar ben bitirmiştim. Girişe diye giriş diyelim.
O zaman o adamın var mı bu adamın?
Evet evet var.
Ya aynı arkadaşlarımıza Dan the Man göster.
Tamam.
Arkadaşlar iki kere
Evet arkadaşlar, Dan the Man'i seçtim.
iki kere aynı bölüm oynamışsın ya.
Birinci bölümü oynayacağız.
Ne diyor ya bu? Dedi dedi. Ha ben de gireceğim.
Evet.
Bana ne?
Ne olduğunu soruyor.
Ay ben geçiyorum ama sen geçme şu.
Ünlem işareti bir şeyler bir şeyler diyor. Saldırmaya gidelim falan. Köylüler kaçıyor. Evet arkadaşlar, bakalım unutmuş muyuz oyunu? Vallahi ben bir iki üç yıldır falan bu kanalı açtıktan sonra hiç oynamadım. Yani ben bu kanalı üçüncü sınıfta mı ne açmıştım? Değil mi Ömer?
Ben birinci sınıftım da.
Yok, Ömer anaokulundaydı.
Yok ben ana sınıfındayım. O zaman sen dördüncü sınıfsın.
Ne? Şimdi böyle yap diyor. Sonra yumruğu... Aa yok. Böyle yap diyor. Bir tane daha böyle basınca ha aşağı atıyormuş, tamam. Bak böyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun.
Abi nasıl tutuyordu bu oyunu?
He. Şey bak iki kere üstüne gidince şey yapıyormuş. Bu ne ha? Aa, reklamlı ama dur interneti kapatayım.
Ya reklam.
Hepsi burada reklamı. Neyse. Evet arkadaşlar. Oo, WhatsApp'tan mesaj yolluyor arkadaşına, fotoğrafını çekip bakacağız o mesajlara. Gel bakalım.
Kim? Ninjalar.
Aa.
Bizim ninjalar niye kaçıyorsunuz?
Yok. Ne bileyim ben. Kaçıyorlar bazen işte. Evet. Arkadaşlar oynamayalım oynamayalım işte.
Ben adamları yormaya çalışıyorum.
Hoppa. Hop. Hoppa. Şimdi burada üç vuruştu kesin. Ha tek vuruşmuş neyse.
Adamları yorarak
Gizli alan. Evet bu bizimkiler yine dans ediyor bazen. Evet interneti kapattığım için reklam çıkmayacak.
ya çıkıyor bazen.
<gasps> Geldiler.
Teşekkürler. Ay adam sayesinde
Tamam. Ya tövbe tövbe.
adamın aklını dolandırıyor. Terörist.
Ona her yerden çıktılar. Aha tuttum. Tuttum bırakmam.
Dur şu elmayı yiyelim, ne olur ne olmaz. Tamam yani şu şişeleri kırmama gerek yok. Evet arkadaşlarımız. Köylülerin olduğunu soruyor galiba. Anladım kadarıyla. <laughs>
Ay şimdi neye basınca hiç
İki kere yok Ömer. Şuna basacaksın, bir de şunu tekrar aynısına basacaksın.
yaptım zaten. Ben bunu istemiyorum.
Evet tamam.
Ya şu büyü, ben silahları hiç sevmiyorum.
Evet ikinci bölüm oynuyoruz.
Silahları
Giriş iki. Gücü veya silahları kullanın diyor. Köylüler kaçıyor. Korkmuşlar. Ha bak. <gasps> Tüfekli.
ay, tüfek atmıyorlar. Çok zor atıyorlar.
Dur bir orada bir tane şurada bir şey vardı. Artık tikenim oldu. Tikenim.
Benim de bıçakım var.
Adam
Bıçak.
<gasps> Boş yere attım ya.
Hayır, üç tane at.
Neyse.
Üç tane at ölüyor.
Hadi bak bak.
Şöyle bak. Zıpla zıpla. Ana.
Hadi bak bak. Bak bak.
Gel bakayım.
Böyle bak.
Şöyle.
Evet arkadaşlar zıplayıp vurunca şey oluyor. Böyle oluyor. Bu ta ihtiyacım yok.
Bütün
Şöyle ilerleme kaydedeyim.
Yani zıplayıp vurunca çarpsa.
Arkadaşlar ben...
Ya ne Brawl Stars'mış.
Aa silah.
Hadi.
Aha. Gel vur.
Arkası da olabilir.
Gel vur.
Hayır, bir tane parayı bile arkada bırakmıyor. Ay, aynen öyle. Kırmızı mı?
Öyle.
<gasps>
Bana hiç kırmızı gelmedi abi.
Hua.
Ne ya?
Şimdi bak bu askerde ne yapacağım. Bak bu da titiz asker ha.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı paralar.
Ben eskiden en çok bu oyunu severdim be.
Eski oyunlar iki. Bu bölümün adı.
Dan the Man mi?
Evet.
Dan the Man eski oyunlar mı demek?
Hem de nasıl eski. Yok yok. Ömer. Ben daha şeyde eski oyun yani.
Ne?
Eski e, adını unuttum lan eski ad, oyunun adını. Kapıyı çalacağız.
Kırmızı, kırmızı paralar.
Gerek yok.
Kırmızı, kırmızı paralar. Altın paralar.
Hani daha şeyde eski oyun ya Ömer. Biz ne oynamadık diye bölümde.
Ne?
Şimdi iki
Plans Zombie.
Ha işte Plants Zombie'de eski oyun yani. Biz eski oyunları çekiyoruz da. Akıllı kardeşim benim. Ara sen beni. Ara ara bulamazsın sen.
Adam da sen
Gel gel. Tamam dur şimdi. Ya yapmayın şu hareketi Allah rızası için ya.
Yok,
Tamam ya.
Duydum.
Ha.
Tamam,
Rahatladın.
tamam bu sefer kısım kısım kısım.
<laughs> Evet böyle kalkanlı bir adamımız var.
Yemek sepeti yanımda.
Vura vura şey yapamıyorlar. Oo.
Ne oldu ki o?
Wait wait wait.
Ne oldu?
<laughs> Bunun kalkanı var diyor.
Bu ne yedim o?
Böyle güzel diyor. Wait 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 wait. <laughs>
Ne? Ne bu?
Tamam buraya geri gelirim.
Evet şimdi bunun üçüncü bölümü.
Of ay ben silaha gerek yok. Bak hala bıçakım var. Hiç kullanmadım. Ana içecek diyor. Ay meyve suyunun aynısını yapmışlar.
Evet arkadaşlar. He. Ninjalar burada yasak diyor.
Ne? Ne zaman?
Bunlar nasıl dövüşüyorduk ki? Ha basılı tutuyoruz. Böyle böyle bak.
Şimdi biliyoruz.
Vole vole. Bak.
Ninja.
Vole vole.
Ben de o yok. Sen önceden oyna.
Ninja.
Ben de oynamıştım önceden.
Ninja.
Bilmiyorum arkadaşlar ben.
Ninja. Ninja gibi oldu. Ninja ha. Çap çap.
Gel lan. Bak vili vili gücü. Vole vole.
Adamı balkondan aşağı attı.
Hop.
Adam değil. Alt, adam adamın üstüne yaptı ya. Teşekkür ederim.
Oha gizli alan. Vili vili. <laughs> Ama çok güzel diyor vili.
Kaç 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 kaç.
Heykelini kırdım onlar.
Aha.
Ne oldu?
Selamun aleyküm.
Kaç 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 kaç.
Ve aleykümselam. Ben ondan iki.
E.
Ne oldu?
Birisi kel, birisi şapkalı arkadaşlarımız.
Biliyorsun ya.
Şey Sonic gibi. Daha Sonic böyle koşar ya. <laughs> Onun gibi koşuyorlar.
Uyku mu geldi? İyi geceler hem de mezarlıkta.
Lan? Ha zıplamamız lazım tamam.
Ay adamın uykusu gelmiş, ben de uykuya yatırdım onu. Anladın mı?
Güzel.
Ha.
Lan üstüme zıpladı adam. He tamam. Bir tane bunu uyguladım mı tamam değilmiş. Of. Adamın bir yürümesi var zaten.
Tamam, tamam.
Ay.
Dur lan kendi ellerimle canımı, canını alacağım. Geber.
Ko ko ko. O neydi?
Ne ne ne?
O neyin sesiydi ya?
Bu gol gol sesi.
Aa on yedi.
Vay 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 vay.
Abi yediden on yedi tane bir takım oldu. Abi bari
Aha. Üzülüyorlar.
vur vur vur.
Vay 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 vay.
Ay adamları görüyorum. Çalımları atıyorum.
Evet arkadaşlar, ana hikayeye geçiş yaptık. Emin misiniz? Diğer seviyedeki. Tamam la. Kaybedeyim la. Sana la. sekiz bir bir. Ve böylece başlar gene. Hmm. Oh, köylüler kızgın. Dur geçemezsin diyor. Barış lazım diyor.
Arkadaşlar ölüyordu. Evet. Mankenin kafasını kapatmışım.
Onlar silahlı diyor. Bizim köyde silah yasak diyor. Anladığım kadarıyla tabii ki. Bunlar bağırıyor nedense. Bizi Dan the Man hiç konuşmuyor.
Ne?
Bizim Dan the Man hiç konuşmuyor diyorum. <gasps>
Beş canımızı götürüyor değil mi?
Güzel.
Bundan işte.
Dur.
Hı hı. Hepsi buradan benim. Hepsi buradan.
Bir şey vardı ama burada. Neyse. <gasps> Asker mi? Askerler var lan. Askerler geldi. Selamun aleyküm askerler.
Olamaz.
He bak burada adamlarla dövüşürüm. Yardım etmişsiniz.
Ay sen de hangi?
Evet harika dövüşürüm.
Ay ben de bunu aldım. Sendekini.
Eyalt ettirdim onu adamı. Hop hop. Hop hop. Kapıyı çalmana gerek yok. Sen benim köylüme bulaşırsın. Bulaşırsın he. Tamam lan silah kullanmayacağım.
Sen
Dan the Man dediğin silahsız olur lan.
Allah. Adama kostüm nasıl alıyoruz?
Adamın kostüm hatırlamıyorum ki.
Köylüleri öldürmüşler. Dövüyorlar.
Neyse biz de göreceğiz arkadaşlar onları.
Hayır.
Köylülere yazık mı oldu?
Üzüldüm de.
Evet güzel.
Ay şu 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 haydutlar da geldi.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Şu sarı saçlı haydutlar.
İlerleme kaydedildi. He sarı saçlılar hatırlıyorum.
Hatırlıyorum.
Hop. Dur bir. Arkadaşlar. Suyun altında.
Ana gözleri açık ölmüş köylü.
Heh.
Ay köylü gözleri açık ölmüş.
He. Aa. Sanki burada dövüş mövüş oluyordu, öyle bir hatırlamam var ama.
Ben de sizi öldüreceğim.
Ha bak.
Ya ne kaçıyorlar bizim ninjalar? Onlar ki daha bana da demiyor.
Lan. Işınlandılar.
Onlar bana
Teleport oldular. Yusuf'un deyişiyle polotor oldular.
bir şey.
Ama ooo. Şimdi bak.
Adamlar bana vuramıyorlar.
Düz tutup tersine atacağım.
Bir de bana hava atıyor.
Şükürler olsun, dur.
Köylülerimi geberttiler. Dam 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 geberttiler.
O mavi kristal. Güzel, butu da alalım. Canımız fullendi mi bakalım? Yok, fullenmemiş. Güzel.
Heykel.
Severiz.
O. Abi kutuları kır. İçinden para çıkıyor.
Selamın aleyküm.
Ve aleykümselam. Orada heykel var, heykel.
Arkadaşlar adam böyle öldürülür işte.
Adamı
Hop. Ay.
Adamdan heykel yapmışlar.
Ya. Aa. Yüze yüze geçtim ben de.
Bir, iki,
Çift zıplamam var. Tamam.
Adamlar bizler.
Bakın bana gülür. Tabii daha benim olduğumu bilmiyorlar.
reklam.
Yalandan hareket hareket yapma bana. <laughs> Alttakinin de hiçbir şeyden haberi yok. <laughs>
Ben dükkancı. Abi bunu hatırlıyor musun?
Hangisini? He.
He. He. Şu an mermisini bitireceğim. Bitiyor mu? Ay.
Krallarını devirmişler.
Şabu sikimin umurunda.
He gül.
İki, bir.
Bakalım bir daha gülecek misin şimdi?
Ay köylüleri şimdi öldürdü müler daha?
Yok. Şöyle tutalım atalım. Tuta tuta vuralım. Tamam, elmam doldu. Elmayı yedim. Yarı ısırılmış elma.
Ay, şimdi oradan ne geçeceğim?
Tamam, güzel.
Adamlardan kaçıyorum.
Hoppa. Ananı. Oh. Tamam.
Arkadaşlar şu silahlar ama çok acayip işe yarıyor.
Bu adam mı? Adam.
Hop hoppa.
Adam. Adam.
Ana ne? Kutu varmış orada, görmedim. Aa!
Ben şu silahlı adamlardan kaçıyorum. Yok artık her yerden silahlı çıkıyor.
Hayır. Çatıya zıpla. Adam.
Evet arkadaşlar çok iyi savaşıyorum. Son bir tane kaldı zaten.
Bu adamlar deli demez.
<gasps> Of, nazar değdi ya.
Abi. Geliyor.
Lan.
Geberdim. Hiçbir bir şey koymazlar. Daha da bitmişsiniz. Ama ben bittim ya.
Ha sonunda ya.
Yok artık.
Nasıl bakıyorum şimdi?
Dün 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 dün. Bitti bölüm galiba. O kralın kafasını uçurmuşlar.
Ne? Aynen o bölümde misin?
O bölüme geçtim.
Şimdi de şey köylü.
Askerleri de öldürmüşler bakın. Aşağıda.
Onlar elma yedim ama canım çok az.
Evet arkadaşlar. Yusuf. Ne oldu? <laughs> Oo bak bizimkilerin yaptığı şey robot. Onlardan çalmışız ya da onlar bizden çalmışlar bilmiyorum. Şöyle o gel lan.
Biz onlardan çalmışızdır.
Hoppa. İşte bir adam olursun değil mi Yusuf?
Ya bir yerden de çıkmayın.
Evet. Benim YouTube'umda.
<gasps> Lan sarı saçlı askerler.
Ay onlar içeride mermi atıyor.
Hmm.
Canım yok.
Kutuyu da kır kurduralım.
Bak bak.
Sana.
Turuncular da var, sarılar da. Antepler de sarılı.
Bir kıramadım kutuyu ya.
Ay sarılar her yerden çıkıyor. Bizim köy basmış ya.
Tamam arkadaşlar çok güzel devam ediyoruz.
Lan bizim köy demek ki.
Yusuf nasıl devam ediyor?
Bunlar.
Neyle? Tamam tamam dur. Elleme Yusuf.
Kaç, kaçılmıyor.
Güzel.
Arkadaşlar niye kaçmıyor?
Şurada bir yerde bir şey vardı ama. Ha doğru. Hadi.
Hadi.
Tamam güzel.
Geberdim. Ay yüzüne bak Dantman'ın.
Bakmayın.
Ana ne?
Daha da
Şuradan tutunak.
Tam kötü oldu artık.
Ne olacak bu halimiz sence?
Ya ben seni yerim lan.
Hello ne? Au. Tamam anlaşıldı.
Aa.
Ya gittik ya. Havadan geliyorlar abi ya. Hani Osman ama Selahattin'deki şey gibi.
Lan.
Var ya. Askerler her yerden çıkıyorlar.
He.
Oo.
Ağaçlardan mı?
Bak atıyor.
He. Arkadaşlar eğer devamının gelmesini istiyorsanız like at,
Bak.
Abone olun.
abone olun, like atın, bildirimleri açın.
Like atın. Bu kadar.
Arkadaşlar diğer eski oyunlarda oynayacağız.
Yani eski artık eski pis. <laughs> Ay.
Hepsini atıyor like'ları.
Evet. Aa!
Mario da oynarız belki. Ay Mario'yu seviyor ya.
Evet arkadaşlar ben Mario'yu acayip seviyorum ama şimdiki Mario hiç.
Bebek gibi.
<gasps> Ona ne?
Şeyi saçıyor pis.
Yok.
Aa, ay ben madene girdim.
Ana! Gelirler la. Uy!
Gel dışarı çık lan. Adam sen dışarı.
Aa! Çok güçlüler.
Sabah olmuş şeklinden bir yemek başında.
Yok artık. Hua! Lan ne yaptığımı bilmiyorum şu an. Rastgele tuşlara basıyorum ama.
Yemek başında.
Ha şimdi açıldı biraz.
Adamları öldürmeden kaçıyor.
Sen beni orayla. Tamam. Güzel.
Adamları öldürmeden kaçıyorum.
Şuradan.
Orada da var.
Güzel. Ha.
Kaçıyorum Yusuf ben bu arada. Mağara çok tehlikeli.
<gasps> Köylü attı aşağı.
Evet.
Seni şeref. Bir de fotoğrafını çekir. Şerefsiz.
Ya şunlar var ya, telsizle adamlar çağırıyor.
Dur ben de seni aşağı atacağım. Aa. Güzel miymiş? Bakayım geberdi mi? Geberdi. Ha bak aşağı düşmek güzelmiş değil mi?
Oradaki like'a bas ve oradaki zile de bas.
Evet oradaki zilde bas bir de neye bas?
Like'a bas.
Like'a bas bir de zile de bas değil mi?
Evet.
Dedi ya Jilaba.
Bayağı nasıl kaçış ya?
Daha da bitmedi ya. Delireceğim. Bu bölüm çok uzun arkadaşlar. Geberiyoruz.
Evet. Arkadaşlar
Aklımda da kapımda.
Ya şu sarı saçlı silahlıları var ya, üçlü vuruyor. Çok. Sen onlara geldin mi?
Hmm.
Köylüleri dövdün mü?
Aynen. Ha yok, dövmediler daha.
Sen ne uğraşıyorsun ya?
Evet, güzel oynuyoruz. Aynen.
Hadi pili.
Şöyle.
At.
Arkadaşlar yukarıdan askerler düşüyor. Düşmedi bile.
En fazla
Çok tehlikeli. Hadi. Güzel.
Aa, kesin bu köyü de basacaklar.
Hop. Fareler.
Ne dedim? Bizim köyü yine bastılar.
Güzel. Güzel. Aa arkadaşlar Dan the Man'in tipine bakın. Oradaki tipine.
Yok yok yok.
<gasps> Ya başlatmayın dövüş size de size de.
Askerler. Ha, sarı saçlı. Turuncu sen bir şey değilsin de. Şu sarı saçlıyı geberttik mi? Tamam. Gerisi kolay.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Bizim köye basacaklar ya. Aha. Gitti Allah'a.
Ha. Olamaz.
Ne kestiler? Kral köylünün kafasını koparmış.
Olamaz. Ha doğru, ilerleme kaydetmiştim değil mi ben?
Ölünce ileride mi?
Tamam.
Oradan mı başlıyor? Asker kumandası.
Ben zannettim baştan başlayacağım.
Ha, sen sen öldü.
Evet.
Sen kaçıncı bölümdesin de? Ulan beceriksiz.
Yani arkadaşlar beceriksiz demeyin bana. Arkadaşlar şu anda acayip zorlanıyorum.
Tuzu versene.
Böyle bir üç dört yıldır oynamıyorum neredeyse oyunu. Şöyle elmamızı da yiyelim, apple'ımızı. Lep lep lep. Hoppa. Suya atayım seni. Atmadım. Az kalsın kendim düşüyordum suya. Hop.
Ananı. Tamam. Sen de bir görme kardeş. Ama
Hem haya demiyor bu. Haya, haya, haya.
güzel.
Hani bana kaya.
Evin pencerelerinden atlıyorlar.
Abi her yerden çıkıyorlar. Ne oluyor şunlar? Her köyde bir tane oluyor. Çok küçükler.
<gasps>
Ve kötüler.
Ninja ölmüş. Aa! Vıy. Asker ölmüş, köylü ölmüş. Ne olmuş lan? Hoppa. Evet. Tamam kırgız. Lan.
Çok becerikliysin.
Lan bu şimdi miydi bu? bu? <gasps> Beni lebbez etti.
En son köylüleri öldür öldüğünü gördün mü? Sen böyle mi atlamışsın?
Lan. Geberirdim.
Çünkü daha ben gelmedim abi.
Böyle mi atlamışım ki? Ama.
Adam arıyor.
Robot olmuş.
Dur. Ah. Kırk tane canımla öldürdüm.
Ronaldo kim? Ay Ronaldo'yu Türk yapmışlar. Portekiz'e de Pogba.
Pogba zaten Portekizli değil miydi? Ha, Fransa'da değil mi?
Değildi.
Evet arkadaşlar, bu da bitti. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.
Şile de var.
Ne, ne olsunlar?
Şile da var.
Başka ne yapsınlar?
Like atsınlar.
Başka ne yapsınlar?
Bir sürü like atsınlar.
Abone olsunlar.
Kaç tane?
Bir sürü.
Bir sürü mü?
Evet.
Tamam arkadaşlar, abone olun, yorum yazın, videoyu paylaşın ve Yusuf'un dediği gibi paylaşmış oluyorsunuz.
Ya paylaşınca ne oluyor ki?
<laughs> Yusuf'un dediği gibi bir sürü like atın ve zile basın değil mi?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Bay bay de.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. Bye bye.
Görüşürüz.
Bye bye.